Doğru, doğru demiştik. Evet, 8.43.
Şimdi gaz.
Şimdi aracı hareket ettiren neydi?
Gaz. Ay debriyaj.
Debriyaj. Çok bariz bir şekilde debriyaj hem de. Şimdi debriyajı birden kaldırmak da aracın hareketini kısıtlar. Yani debriyajı gaza basmadan yavaş yavaş kaldırırsan stop etme ihtimali var. Gaza basarak sürekli kaldırırsan ileri fırlama ihtimali var. Yapalım mı bir kere? Hiç gaz vermeden debriyajı, hani diyorlar ya bize gaza dokun, debriyajı yavaş yavaş kaldır, araba gider.
Tamam.
Hadi onu bir kere deneyelim. Sen dene hatta. Lütfen gaza dokun. Bakarak bulma, gaz sağında. Gaz sağında dokun. Debriyajı yavaş yavaş kaldır. Yavaş yavaş. Hadi bakalım. Araba çat diye gerçekten stop etti olduğu yerde. Hatta bu ilk denememiz budur. Yani gaza dokunup debriyajı sürekli kaldırırsan, az dokunmuşsan stop eder. Çalıştıralım lütfen. Şimdi bu şekilde çekersek stop eder demiştik ki etti de. İkincisi, şimdi bir de gaza ne kadar basarsak, fazla basarsak da gaza fazla fazla basalım. Bu sefer de ileri fırlayacak araba, izle. Korkma. Ver gazı, fazladan ver. Şimdi bırak debriyajı. Bak ileri doğru fırladı. Aa, birden basmana gerek yok, sakin. Duracaktır. Yine stop ettirdin birden basıp. Ama ileri fırladı dikkat edersen. Demek ki ne yavaş kaldır, ne yavaş kaldır, ne sert kaldır. Bu değil mesele. Mesele gaz ayarı falan da değil. Mesele tamamen debriyaj ayarıdır. İlk hareketlerde. Bunu nasıl yapacağız? Bunu öğreteceğim şimdi. Hani ilk videoda anlattığım da gibi hani ne demiştik? Musluktan bahsetmiştim, hani neye yarıyordu debriyaj? Güç akışını, motorla lastikler arasında güç akışını sağlıyordu. Mesela evdeki musluğu birden kaldırır mısın yukarı doğru?
Hayır.
Birden kaldırırsan ne olur?
Su fışkırır yani aşırı.
Heh, tazyikli aktığı için de o ortalık ıslanır falan filan.
Evet.
Azar işitiriz annemizden babamızdan da. Demek ki debriyaj da bunun gibi aynı işi görüyorsa aynıdır. Kontrollü ve yavaş yavaş bırakmalıyız. Çok önemli. Kontrollü ve yavaş bırakmazsak güç akışı birden olacaktır motordan lastiklere. Birdenbire güç geçecektir ki bu da her ne kadar güç verdiysen birden lastiklere geçeceği için yani bir de fazla verdiysen ileri doğru fırlayacaktır araç. Ve bu da bize problem yaşatacaktır. Demek ki debriyajı nasıl bırakacağız yukarı doğru?
Kontrollü bir şekilde
Kontrollü ve küçük küçük bırakacağız. Ne zamana kadar? Aracın ilk hareketine kadar. Bu çok önemli bak burası. Aracın ilk hareketini gördüğün anda muhakkak debriyajı ne yapmalısın?
çekmeliyim.
Tutmalısın. Çok önemli. İşte yeni yeni öğreniyoruz ya. Aracın ilk hareketini görene kadar debriyajı kaldırmalıyız yavaş yavaş. Neden? Çünkü sert kaldırırsak güç birden geçecektir. Hareketi gördüğümüz anda da debriyajı ne yapmalıyız? Tutmalıyız. Neden tutmalıyızı izah ediyorum.
Şöyle bir şey düşünelim. Ben bu örneği çok vermiştim. Videolarımda var. Hatta geriye dönük açıp izleyebilirsiniz kanalda. İki cismi birbirine yapıştırdığımızı düşünelim. İki tane cisim. Bir saniye. İki tane cisim düşünelim. Ben bunları bulabildim şu an. Bu iki cismi birbirine yapıştırmaya çalışacağız. Nasıl? İki tarafa tutkalı sürdük ve ben sürekli bunlar çürüyene kadar, hatta yani ne kadar uzun süre kalırsa yapışık kalmasını istiyorum. Tutkalı sürdüm iki tarafa ve yapıştırdım. Sen olsaydın Esra. Sen olsaydın.
Tamam.
Bunları yapıştırdığın anda bir süre tutar mıydın yoksa hemen bir kenara bırakır mıydın?
Tutardım.
Ben de tutardım. Buradaki tutma mantığı şudur. Eğer yapıştırdığımız anda tutarsak bir süre, emin olduktan sonra bırakırsak, bıraktığımızda da bu eylem devam eder. Yani yapışma eylemi devam eder. Fakat yapıştırdığımız ilk anda bırakırsak muhtemelen düşer. Yani eylem sona erer. Bu yüzden sen de ben de, ben fikrini sordum sana, sen tutarım dedim. Ben de tutardım. Yapıştırdığım ilk anda tutarım. Yapıştığından iyice emin olduğumda bırakırım. Çünkü yapıştırdığım anda bırakırsam yapışmaz. Çünkü çok önemli. Araçlarda da bu böyledir. Şurayı çekebilir miyiz? Mesela bana bırak debriyajı, freni. Süpersin. Görüyor değil mi ayağımı?
Evet.
Şimdi bak, debriyajı aracın ilk hareketine kadar yavaş yavaş kaldırırsın. Mesela izle. Ben şimdi bak yavaş yavaş şu an harekete geçti. Dışarıya çeker misin şöyle çaprazdan bak. Araç harekete geçti değil mi? Görünüyor.
Hı hı.
Ayağımı çek yerinden lütfen. Bak tutuyorum. Emin olana kadar tuttum. Emin oldum. Artık bırakıyorum. Bak araç sürekli hareket eder. Bıraktım. Hiçbir şeye basmıyorum. Bak hareket ediyor. Ve sürekli gider bu şekilde. Fakat yine buraya dönelim. Süpersin. Fakat araç hareket ettiği anda mesela kaldırdım yavaş yavaş. Şu an harekete geçti araç. Ben görüyorum. Ayağımı çek. Ben bırakmaya devam edersem araç stop eder. Tıpkı buradaki mantık. Yani yapıştırdığım anda bırakırsam yapışmaz. Ama yapıştırdığım anda bir süre tutarsam, emin olana kadar tutarsam yapışma işlemi devam eder. Şunun gibi de düşünebiliriz. Bir bisiklet düşünün. Bisiklet düşünün. Bu bisikleti yani yeni kullanmaya başlayan bir kardeşimizi düşünün. Ne yapıyoruz biz genelde? Arkasından yanından tutuyoruz değil mi? İki tekerlekliyse. Böyle önce bir dengede tutuyoruz onu. Bir süre hareket ediyor. Biraz gittikten sonra bırakıyoruz. Doğru değil mi?
Evet.
Onun gittiğinden emin olup bırakıyoruz. Yeni başlamışsa, dengede tuttuktan sonra. Ya da bir yeni yüzmeye başladığında önce biraz onu tutuyoruz. Havada yani suda durabildiğini tam böyle hissettiğimizde bırakıyoruz. Kendi yüzmeye başlıyor. Hemen aynı anda bırakmıyoruz onu oraya. Yani demek ki Bir eyleme başlarken öncelikli olarak o eylem esnasında her neyse bu, yüzmekse yüzmek, bisiklet kullanmaksa bisikleti hani kullanmaya başlamak, işte yapıştırmaksa yapıştırmak, bunların kesin hani devam ettiğinden, eylemin devam ettiğinden ve edeceğinden emin olmak gerekiyor önce. Bu harekette de böyle. Aracın ilk hareketini, teşekkür ederim. Aracın ilk hareketini görene kadar sen de debriyaja bas, frene bas, sana bıraktım. Kapat önce kontağı. Bir de stop eden araçlarda önce kontağı kapatacağız, sonra çalıştıracağız. Ben ettirdim bu arada stopu. Hadi çalıştıralım tekrardan. Yani demek ki neymiş? Araçlarda da eğer yapmamız gereken şey hareket ettirmekse aracı, evet aracın ilk hareket ettiğini görene kadar kaldıracağız debriyajı. Hadi yavaş yavaş yapalım mı? Sen yap. Bırak freni. Kaysın, önemli değil araba, yavaş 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 kaldır. Ve hareketi görünce debriyajı tut. Yavaş yavaş kaldır debriyajı. Devam et kaldırmaya. Tut burada. Tut. Devam et, süpersin. Şu an gidiyor. Yavaş. Gaza geçme hemen. Sakin. Şu an bak sağa doğru gidelim. Şu an yeni öğreniyoruz. İlk defa yaptın hatta. Bir gerginlik görüyorum sende. Rahat ol. Düzeltelim şimdi aracımızı. Düzeltelim lütfen. Biraz daha. Ve burada duralım lütfen. Önce debriyaja basmalıyız sonuna kadar. Bu da çok önemli. İlk dersimiz arkadaşlar. Öğrenci arkadaşımız da. O sadece frenle duracağını düşündü herhalde. Debriyaja basmadan durursan ne olur? Durur mu araba?
Yok, durmaz.
Durur. Ama ne olur?
İstop mu eder?
Stop eder. Bir kere de görelim istersen. Şimdi bir kalkış daha yapar mısın? İnanın henüz yapmaya başladık ve çok hafif rampa bir yer burası. Meyilli bir yer. Kontrollü bir şekilde kaldır debriyajı, yavaş yavaş kaldır. Hareketi görünce tutacağız. Bakalım kalkabilecek mi? Süpersin. Biraz sola doğru. Harikasın. Hiç dokunmadım arkadaşlar. İlk kalkış. Yani ilk harekete kadar kontrollü, hareketi gördüğümüzde tutacağız.
Debriyajı bırakayım mı?
Evet, emin olduğunda bırakacağız demiştik ya. Sürekli tutmayacağız. Biraz sağından gidebilir miyiz yolun? Yavaş yavaş. Evet. Bir kere de şunu da gösterelim arkadaşlara. Devam et lütfen. Devam et. Dön. Dönebilirsin. Biraz daha devam et. Süpersin. Dön dön dön. Düzelt şimdi direksiyonunu. Çok kasma kendini. Çok sıkıyorsun. Sıkma ya. Araba gider. Şimdi eğer dururken debriyaja basmazsak ne olur demiştik? Stop eder değil mi? Hadi bakalım yapalım. Gazı bırak. Gazı bırak. Duracağız. Sadece frene bas. Sadece frene bastı. Aracımız stop etti. Durdu mu? Durdu ama stop etti. Evet.